Bu akşam dervişlerinin ve izleyenlerin önünde nefsimin varlığından kurtarıp içimi yakan bu özlem ateşini bitir artık can babam ve bütün izleyenlerden bunun için bana dua etmelerini istiyorum. Artık bu özlemi bitir can babam demiş efendim.
Evet. Yolu yürürken beraber yürüyoruz. Kardeşimize selam olsun. Bir tek duayla ya da duaya amin demekle nefis tezkiye olmaz, terbiye olmaz. Kendimizden, nefsimizden, benliğimizden kurtulmamız mümkün değil. Herkes bu savaşı kendisi yapıyor. Bu savaşı kendisi kendisiyle yapıyor, nefsiyle yapıyor. Büyük cihat. Allah için kulun tavrını ortaya koyması gerekir. Nefsini dinlememesi gerekir. Şeytanı dinlememesi gerekir. Bir tek Rabbini dinlemesi gerekir. Eğer bence derse, bana göre derse, bu durumda benliğinden, bencilliğinden, nefsinden hiçbir zaman hiç kimse kurtulamaz. Kul ne zaman ki Allah'a göre dedi, Rabbim ne der dedi, Rabbim benden ne istiyor deyip gereğini yaptığında kendinden kurtuldu, nefsinden kurtuldu. Ben demekten kurtulup Allah demiş oldu. Ama her zaman için <clears throat> bazen özel manada Allah'ın kendisinden ne istediğini bilemeyebilir. Zaten bu televizyon onun için var. Her evde herkes öğrensin diyedir, anlasın diyedir. Anlamayınca, Mürşid-i Kamil bunun için var zaten. Ben bilmem, mürşidim bilir demek bu demektir. Allah'a göre Allah'ın emri nedir? Resulünün sünneti nedir? Allah'ın Resulü nasıl yapmıştır? Onu öğretmek içindir, onu göstermek içindir. Bir tek öğretmiyor. Ayrıca üzerinde gösteriyor onu. O da yetmez. Bir de ona yardım ediyor. Yapması için, kazanabilmesi için bir de ona yardım ediyor. Ama o eğer fikir beyan ederse, bence derse, bana göre derse, bu durumda kendisiyle, nefsiyle, benliğiyle baş başa kalır. Ondan kurtulmak hiçbir zaman, hiç kimse için mümkün olmaz. Yol böyle yürünüyor zaten. Onun için bize uyan diyoruz, tabi olan diyoruz. Eğer bize uymadı, tabi olmadıysa nefsine, benliğine tabi olmuş, birilerinin hesabını yapıp ona tabi olmuştur. Evet, öyle buyurdu Allah ayet-i kerimede, kıyamet günü ancak nefsini tezkiye etmiş olarak gelenler kurtuluşa erer. Gerisi, gerisi, gerisi kurtulamaz dedi. Onlara saadet yok dedi. Çünkü eğer nefsini tezkiye etmemiş, temizlememişse, bence diyor, bana göre diyor, Allah diyemiyor. Allah diyemediğimi Allah'ı Rab olarak kabul edememiş, nefsini Rab olarak kabul etmiş olur. Nefsini Allah'a şirk koşmuş olur. Onun için buyurdu ayet-i kerimede, nefsinin havasını ilah edineni gördün mü? Onlar nefsinin havasını ilah ediniyor. Evet, nefsin havasını ilah edinmemek için Allah demek lazım. Allah'a göre demek lazım. Resulüne göre demek lazım. Öyle ki benliğinden, nefsinden kurtulsun, kurtulalım. İnşallah hep beraber, kardeşlerimizle beraber kendimizden, nefsimizden, benliğimizden, varlığımızdan kurtulup Allah diyeceğiz. Rabbim Allah'tır deyip, evet, başka da hiç kimseyi tanımayacağız. Hiç kimseye söz hakkı vermeyeceğiz. Hayatımızda, üzerimizde, gönlümüzde. Allah bizi nefsini tezkiye edenlerden, benliğinden, varlığından kurtulanlardan, Allah diyenlerden eylesin inşallah. Evet.